Dumbo ahtapotu, sevimli Disney filinin yüzgeçlerine benzeyen büyük kulak benzeri yüzgeçlerinden adını alan, yakalanması zor bir kafadan bacaklıdır. Çok şişkin ve jelatinimsiler, bu da onlara özellikle yüzeye çıkarıldıklarında dünya dışı bir uzaylı gibi bir görünüm veriyor. Derin okyanusta eş bulmak zordur. Bir eş bulduğunda da beğenmese bile çiftleşmek zorundadır. Hatta kondisyonun ne durumda olduğunun da bir önemi yok. O imkanlarda kim kime denk gelirse diyelim. Dumbo ahtapotları ortalama yirmi otuz santimetre uzunluğa kadar büyürler. Yüzeyin bin ila yedi bin metre altındaki derin denizin yüksek basınçlarına ve soğuğuna çok iyi uyum sağlamışlardır ve bilimsel çalışma için toplanmaları kolay değildir. Dumbo ahtapotunun kollarındaki kıl benzeri sirüsler var ve bunları kullanarak yiyecekleri ağzına doğru savuruyorlar. Yalnızca bir ila iki milimetreye kadar olan organizmaları tüketiyorlar. Bunlar arasında yumuşakçalar, kopepotlar, amfipotlar ve izopotlar gibi küçük kabuklular ve istiridye, salyangoz ve kıl kurtları gibi çift kabuklular var. Sevgili belgesel severler, bugün sizlere dumbo ahtapotunu anlattım. Videomuz hoşunuza gittiyse beğenerek ve abone olarak destek verebilirsiniz.